Merhaba kanalımın güzel takipçileri. Bugün sizlere çok güzel bir geri dönüşümle mükemmel bardak altlıkları yapacağız. İsterseniz dekoratif kaktüs saksılarınızı bile üzerine koyup çok şık durabilecek şekilde süsler yapabilirsiniz. Evet, malzemelerimiz. Gördüğünüz gibi kapı süsümün ipleri, halat ipi de olabilir. Silikona ihtiyacımız var. Makasa ihtiyacımız var. Bant, ben bandı genelde şöyle göstereyim. Şuraları bantlamak için açılmasın diye kullanıyorum. Keçeyi de hemen bu şekilde katıp altlarını kesip kapatmak için kullanacağım. Dilerseniz başlayalım. Merhabalar. Evet, ben süslememin sonuna geldim. Size de şu şekilde göstermek istiyorum. İsterseniz kahvenizin bardağını katabilirsiniz. İsterseniz güzel bir saksınızı katabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dış süsleme size ait. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve ben şu şekilde bir süsleme daha yaptım. Bunu da bayılarak yaptım diyebilirim. Üzerine mumluk olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ufak saksılar yine katabilirsiniz. Süslemek size kalmış. Ben bayıldım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.